Evet arkadaşlar, hepinize tekrar selamlar. Bugün sizler için Bursa dolaylarında araştırdığım ve şöyle söyleyeyim, burada birkaç yerel halkla da konuştum. Hikayesi çok eskilere dayanan, bir büyücü tarafından ele geçirilen ve cinlerin yaşadığı söylenen bir mağaraya gireceğim. Bugün yanımda yerel halktan, burada yaşamış, çocukluğundan beri burada bu takım hikayeleri dinlemiş Kemal abimiz var. Kemal abimiz bana eşlik edecek bu videoda. Çok engebeli, çok zor bir araziden geldik. Bayağı ulaşmak zordu. Buranın hikayesini kısaca şöyle bahsedeceğim size. Bu mağaranın hikayesi Bizans dönemine kadar dayanıyor. Şöyle ki o dönemlerde Kral İlyada, kızı Helen, klasik hep duyduğumuz masallardaki gibi bir çiftçi erkeğe aşık oluyor. Fakat kral bunu duyuyor tabii. Kral, kraliyet ailesi tabii böyle bir şeye hiçbir zaman izin vermeyecek. Kız tam kaçmaya çalışacak. Kral tabii bunu haber alıyor. Şövalyelerine emir veriyor. Çocuğu öldürüyorlar. Ve rivayete göre bu mağaraya atıyorlar. Daha sonra Ölen ve yakarak atıyorlar. Ölen oğlanın annesi şöyle bir şey yapıyor. Büyüyle uğraşmaya başlıyor ve oğlunun atıldığı mağarayı buluyor. Bu mağarayı bulduktan sonra kral ve kraliyet ailesiyle çok uğraşmaya başlıyor. Bu bulunduğumuz bölge şöyle söyleyeyim sana, hani Bizans'tan önce Frigyalılara, Lidyalılara kadar çok büyük medeniyetler gelmiş geçmiş. Hatta şöyle bir bilgi var elimde. Bu Görüklü taraflarında el yapması silahlar falan bulunuyor. Bunların 30 bin yıl, 300 bin yıl evvelsine ait olduğu söyleniyor. Bölge çok değişik bir bölge. Çok rivayetler var. Çok büyük işte hikayeler anlatılıyor. Ama şu bir gerçek ki bu hikayelerin birçoğu doğru çıkıyor. Dediğim gibi çocuğun annesi büyü yapıp imparatorluğu yok etmek istiyor. Kralı, bütün kızını, herkesi öldürmek istiyor. Daha sonra kralın en iyi şövalyelerinden bir tanesini büyü yoluyla kızı Helena'yı kaçırtıp bu mağaraya getirtiyor. Cinlerle anlaşması da şöyle. Kız bayan kurbanlar vererek imparatorluğun gücünü kaybetmesi için cinlerden yardım istiyor. Şövalye Helena'yı getiriyor, bu mağaraya bırakıyor. Tabii çocuğun annesi de bu mağarada yaşadığı rivayet ediliyor. Gel zaman git zaman büyüler tutuyor ve imparatorluk Büyük Selçuklu Devleti'ne yeniliyor. Daha sonra Selçuklu Devleti buralarda hüküm sürmeye başlıyor. Ve bu hikaye kulaktan kulağa nesiller boyu anlatılıyor. Kemal abi de bahsedecek burada. O dediğim gibi bana bugün yalnız bırakmadı. Çünkü çok ciddi, yani buranın yerel halkın hiçbir şekilde yaklaşmadığı, hatta definecilerin bile girmek istemediği bir mağara. Şöyle ki buradan geçen çobanlar veya yerel halk buranın içeriden çığlık sesleri geldiği ve ciddi derecede değişik şeyler gördükleri söyleniyor. Ben şimdi sizler için bu mağaraya gireceğim. Bakacağım. İnşallah Allah'ın izniyle kötü bir olay yaşamadan bakalım nedir, ne doğrudur. Bakacağız. Her şeyi yoluna koyacağız. Şimdi yavaş yavaş hem yürürken, buraya gelirken ciddi bir dağlık bölgeler, yani yollar falan çok kötüydü arkadaşlar. Arabamızı bıraktık. Şimdi yürüyerek devam edeceğiz. Kemal abi sağ olsun bana eşlik edecek. Hadi bakalım hep beraber yeni bir hikayeye, yeni bir var mı yok mu, varsa var yoksa yok diyeceğimiz bir yere hep beraber gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok engebeli yoldan geldik. İşte dediğim gibi Kemal abi sen biraz önden yürü istersen.
Evet.
Kemal abi sağ olsun bugün beni yalnız bırakmadı. Çok ısrar ettim. Tabii o da hani çocukluğundan beri, Kemal abi çocukluğundan beri bu hikayeyi duyuyorsun değil mi?
Evet. Evet.
Duyduğun bir hikaye.
Büyüklerimizden dinlediğimiz hikayeler. Ben zaten bölgede çok dolaşan bir adamım ama buralara da pek sokulmam.
Evet.
Hadi bakalım arkadaş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şuradan yine engebeli, dallık, arazili yerlerde geçelim. Oo, burası uçurummuş. Burası uçurummuş. Buradan nasıl ineceğim? Şöyle ki, tabii Kemal abi sen alışkın olduğun için çok çabuk hemen inebiliyorsun. Burası herhalde direkt mağaranın ağzı abi.
Mağaranın ağzı zaten mağara yerin altına doğru gidiyor. İçeride de galeriler de var. Daha önce
Daha önceden sen girdin mi abi buraya?
girdim, 30 metre kadar indim fakat daha sonra geri çekildim.
İçeriden çığlık sesi falan geldi mi?
Garip sesler duyduğum için geri çekildim zaten.
Peki yerel köylü halk niye gelmiyor abi buraya? Niye korkuyorlar buradan?
Şimdi niye korkuyorlar? Girişe bak. Girişi gördün.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bayağı Kemal abi dik bir yer ineceğiz.
Evet. Yarasalara da dikkat etmek gerek.
Ve bir de şöyle arkadaşlar, burası hakikaten herkesin korkacağı gibi bir yer. Şimdi buradan nasıl ineceğiz?
Ben ineyim.
Acaba ip mi bağlasak Kemal abi ya?
Buraya mı?
Buradan şuraya ip bağlayıp aşağı mı salsak?
Valla çıkış için rahatlık olur ama
Bence sen gelebilirsen gel, biz şuraya ipi bağlayalım, öyle çıkalım abi. Evet arkadaşlar, garanti olsun diye ipimizi yaptık. Önce Kemal abi insin. Abi dikkat et. Zaten sıkıntımız herhalde burası.
evet, başka yok. Gelebilirsin.
Şimdi abi ben şöyle kamerayı mecburen kapatacağım inerken, çünkü kamerayı koyacak bir yerim yok.
Evet.
Arkadaşlar bayağı bir uğraştım ama o dar delikten geçtim. Şöyle göstereceğim size. Şu arkamda görmüş olduğunuz dar yerden ip yardımıyla geçtim. Şimdi buradan tabii kayıyor. Kaymadan nasıl gideceğim Kemal abi? Çok kötü kayıyor.
Buraya gel.
Şu düz alana geleyim.
Evet, gel. Aynı bu kıyıdan yine devam et. Şu kayaya gel.
Evet. Tabii tecrübeli. Bir de Kemal abi her zamanki gibi biz buraya çok geç saatlerde geldik.
Evet. Gecenin bir yarısı.
Evet.
Şöyle arkadaşlar, şu girişteki şöyle gördüğünüz gibi geldiğim yolda şu yukarıdaki şu aradan dar yoldan geldim.
Burayı görürsen.
Çok enteresan. Kemal abi bak burada sanki deniz taşı gibi taşlar var. Şu.
Evet.
Ama şimdi burası böyle galeri diyorsun abi.
Yok yok. Evet.
Abi
Sol tarafa bakarsan görürsün.
şimdi bakacağım da şöyle ki şu an çok dengesiz diyorum. Şu ipi aşağı doğru sarkıtalım abi. O ipi aşağı kadar alalım. Oradan çıkarken çok yardımcı olur sana da bana da. Şunu açalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi zor bir yoldan geldik. Şimdi şurada böyle bir girişte bir galeri var. Böyle bir, herhalde bu sonradan yapma bir şey abi. Doğal bir oluşum bu.
Yok yok, doğal oluşum değil bu.
Doğal oluşum değil.
Doğal oluşum değil.
Yani bu tamamen bak zaten dikkat ettiğin zaman şurada hemen kaymadan gidersen ne mutlu bana.
İpe tutun.
Evet. Baksana içeriler falan. Bu orası gidiyor mu abi?
Burada kalıyor dik karşıda. Yani ne amaçla yapıldı bilmiyorum.
Var ya çok pis gidiyordum ha.
Görüyor musun?
Evet. Buradan şimdi aşağı mı ineceğiz Kemal abi?
Evet, aşağı devam edeceğiz.
Orası gidiyor mu?
Burada kalıyor.
Kalıyor değil mi?
Işığın son olduğu nokta son. Yalnız burası çok ilginç tabii. Ben çekime devam edeyim. Sen orada kal.
Evet.
Sen şu an neredesin? Bunu da göstereyim.
Evet, ben şu an çok aşağı doğru gideceğim.
Evet.
Oraya çıkamadım. Kemal abi çıktı sağ olsun.
İndiğimiz yer.
Evet.
Şöyle göstereyim. Ve burada bacalar var. Çok ilginç bir yer burası. Nasıl bir oluşumsa. Aşağısı.
Yarasalar çıkıyor tabii.
Evet, yarasalar çok devam ediyor. Burası biraz tehlikeli tabii ama yine de senin seyircilerin için yukarıya doğru.
İstersen hiç gitme abi. Bir havalandırma bacası gibi bir yer herhalde.
Evet, yukarı gidiyor burası. Şimdi dönelim. Tehlikeye girmeden.
Evet abi, sen bence buraya gel.
Heh.
Buradan aşağı gidelim.
Evet. Al.
Burası ciddi anlamda şey. Dik.
Evet, devam ediyor muyuz?
Şimdi aşağı kadar devam edeceğiz.
Sen yavaş yavaş in, ben buradan ineyim.
Tamam. Şöyle, evet. Buraya kadar. Tabii zemin çok kaygan arkadaşlar. Şurada ineceğimiz yerde şöyle göstereyim. Kemikler var. Büyük ihtimalle hayvan kemikleri. Çünkü şurada şu şeyi görüyorum. Bakın. Keçi kafası var. Keçi iskeleti. Ve şimdi biraz sonra oraya ineceğim. Orada göreceksiniz. Kemal abi sen bunu tut. Ben şurada öncelikle kendimi kurtarayım. Bunun sağlam yeri burası mıydı?
Evet, devam et.
Ön ön mü ineyim, geri geri mi?
Geri geri in.
Zaten bak şurada da bir şey var. Kemal abi.
Devam ediyor. Evet, böyle.
O senin üstteki gittiğin koridor değil mi?
Evet, yukarı bacalar. Evet, üstteki gittiğim koridor.
Bu alana biz şimdi şuraya ineceğiz herhalde.
Evet, aşağı ineceğiz.
Sen ışığı istersen böyle tut abi. Bir ses dinleyelim. Şuradan geçtiğimiz zaman biz bu işi başarmış olacağız. Sen de yavaş yavaş gel abi istersen.
Ben de böyle.
Baksana. Ben şurada düzlüğe geçeyim abi. Kamerayı alayım sana. Ver istersen kamerayı bana.
Burada yemiş hayvanı.
Evet. Çok güzel bir görüntü. Bu hayvanın herhalde
Kafatası.
kafatası. Bak bu da alt.
Evet. Evet.
Alt çenesi.
Alt çene kısmı. Kaburgalar.
Tabii.
Oğlakmış bu.
Evet.
Yani keçi yavrusu. Güzel bir görüntü.
Evet abi. Yalnız ben yavaş yavaş ürkmeye başladım.
Neden?
Kemal'e bak, bu hayvanı burada yemişler mi?
Yemiş, burada yemiş.
Acaba bak burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın omurgaları, kemikleri, kafatası. Biz şimdi buradan böyle aşağıya gideceğiz. Bak şurada bir şey var.
İşte sondaj boruları.
Ha. Biz buradan aşağı nasıl ineceğiz abi?
İşte burada ip gerekiyordu.
Evet.
Buradan senin inmen zor. Ben inerim. Ama sen sıkıntı çekersin. Hatta şöyle bir deneyeyim.
Abi nasıl çıkacaksın?
Ben çıkarım, sen bana bakma. Sadece şu balta bende biraz sıkıntı.
Tamam. Atarım ben sana aşağıya. Peki.
Evet.
Sen inersen ben de inerim gibi düşün.
Bak şurada bak bak.
Heh. Çantan engeller mi?
Beni mi?
Hı hı.
Hayır hayır.
Evet. Evet. Çok değişik bir oluşum. Ver baltayı. Gelebilecek misin sen?
Ben oradan sığamam ki abi.
Senin sorunun ne biliyor musun?
Göbek.
Göbek değil, çantalar. Evet.
Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldik.
Kayıtta mı?
Buradan sonra ben kamerasız devam edeceğim. Kemal abi önden devam edecek. Kemal abi biraz zayıf, inebildiği noktaya kadar inecek. Ben şimdi Kemal abiye veriyorum. Çünkü ben şöyle göstermek istiyorum size Kemal abinin olduğu yeri. Şöyle baktığınız zaman çok dar bir yer. Bir de tekrar göstermek istiyorum. Şuradan geldik. Şöyle göstereyim. Şöyle bir keçi kafası. Yani oğlağı burada bir şey yemiş. Dedim ya, buraya kadar zor indim. Zaten tek başıma. Şurada bir havalandırma deliği var. Burası aşağı kadar gidiyor.
Evet.
Çok dikkat et abi.
Olağan derecede balçık ve çamur var.
Çok riske atma kendini abi.
Evet. Buradan aşağısı inilecek gibi değil Serdar.
Çok mu derin?
Derinlikten öte olduğu gibi balçık, çamur ve su var burada.
He.
Evet. Su var burada. Burayı da yine galeri gibi, yani oda gibi. Hani ne amaçla yapılmış bunlar anlamadım ki. Bu derinliğe kadar zaten burada kimse inememiştir, bak sana söyleyeyim.
Evet.
Yani bırak inmeyi, girmeye korkuyorlar zaten. Çok ilginç.
Şu an yalnız ses de gelmiyor abi.
Yok. Evet, çok ilginç.
Ses de yok. Yalnız çok gizemli bir yer abi.
Evet.
Yani bak kayalardaki bu işaretler falan bunlar farklı bir şeyler. Yani bu mesela bu oğlak buraya kadar gelmiş. Burada demek ki bir hayvan yedi, aşağı inmiyor. Çünkü buralar hep kemik parçalarını görüyorum. Hiç riske atma istersen abi.
Buradan aşağı inilecek gibi değil zaten.
Gel abi, gecenin bir yarısı istersen daha fazla riske girmeyelim.
Burada yoksa kalırız biz. Ve kimse de kurtaramaz. Ciddi anlamda. Işığın vurduğu yer su. Buralar.
Bak şu an yarasalar uçuyor ama yarasaları göremiyorum.
Ben şimdi buradan nasıl çıkayım onu düşünüyorum. Şuraya gidelim.
Evet. Buradan öte yok.
O zaman gel istersen abi. Daha gidecek misin sen?
Gidilmez. Aşağısı olduğu gibi balçık.
O zaman gel. Hiç riske girmeyelim abi.
Sen şunu al.
Bir dakika abi. Evet.
Evet.
Şimdi şurada biraz soluklanalım.
Üzüldüm ya aşağı inemedim.
Ses dinleyelim. Şöyle oturacağım biraz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi Kemal abi şu aradan indi. Ben burada bekledim ama aşağısı balçık diyor. Kesinlikle çıkamıyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten hani bir büyücünün o rivayetlere göre abi, hani büyücü burada işte cinlerle anlaşmış. Ben cinlerin zaten bu kadar kolay bir yerde olacağını düşünmüyorum. Mutlaka aşağılardadır. Şu ana kadar herhangi bir enerji hissetmedim. Sen hissettin mi Kemal abi? Var mı bir korku, herhangi bir şey? Yok. Yani evet, çok enteresan, çok değişik bir mağara.
Yok şu anda.
Fakat oradan sonrası bizim boyumuzu aşıyor. Yani balçık diyor, görüntülerde de var zaten.
Balçık.
Çok fakat dediğin gibi abi insan yapımı, yani insan yapımı.
Evet.
Şöyle göstereceğim. Hani duvarlar, şu havalandırma boşlukları. Şimdi dediğim gibi şunu da anlamış olduk. Bir hayvan demek ki keçi ve oğlağı getirdi burada. Bu ağızda bakın. Burada da kemikler var. Bakın kemikler. Şimdi bu daracık yerden burada tekrar dediğim gibi oğlak kafası, keçi kafası. Burada çene kemikleri. Büyük ihtimalle bu keçiyi bir yerde ya kurt ya çakal yedi, getirdi buraya.
Sürüden aldı getirdi.
Sürüden aldı getirdi. Şimdi önemli olan bizim buradan çıkabilecek miyiz? Girerken zorlandık. Bakalım çıkarken ne yapacağız? Şu hayvanın kemiklerine basmadan da geçersek. Şurası biraz dar. Biraz dar değil, bayağı dar.
Şöyle. Şeyde tırmanırken çok zorlanıyorum. Aha. Bir şey sanki ipi gevşetti. Evet arkadaşlar. Tırmanış yolundayız. Ciddi bir yer tırmanacağız. Şu arkada gördüğünüz yerden doğru tırmandık. Kemal abi sen tut istersen kamerayı. Ben yavaş yavaş çıkayım. Sen dinlene dinlene bastığın yerleri.
Yorma kendini.
Şurada eğilerek geçiyorduk değil mi abi?
Evet. Yan dön, yan dön.
Işığı buraya tutan göremiyorum. Şu an hiç ışığım yok.
Ya bir dakika. Şu an iyi mi?
Biraz. Şimdi nereye basacağım?
Ha, bas oraya. Sağlam o kaya. Çıktın mı?
Yok. Takılıyorum.
Ama kolayladın artık, tamam.
Işığı bana doğru tutsan.
Geliyorum bir dakika, ben biraz yukarı çıkayım.
Şu an ışığım
Şu an nasıl?
sıfır. Gelsene biraz.
Geliyorum bir dakika. Soluklan biraz.
İpe tutunacak mı?
He? Ben tutunmayacağım, sen rahat ol.
Işık ver. Oh. Işığım hiç yok. Evet.
Evet.
Buradan
Geleyim mi daha?
zaten iki basamak daha atacağım.
He?
Sen ışığı öyle tut abi. Ben şuradan. Bak. İp boşaldı, gördün mü?
Boşaldı mı?
Evet. Oh.
Çıktın mı?
Tamam.
Evet. Ben geliyorum o zaman.
Gel abi. Dur abi.
Arkadaşlar dediğim gibi hani çok zor inişli bir mağara. Herhangi bir çığlık sesi duymadık. Herhangi bir ürperti duymadık. Yani hayvan sesi bile yok. Çok değişik. Tabii inişi çok zor. Hani yine çok şükür bu kiloma rağmen o dehlizlerden geçebildim. Çok daha aşağı devam ediyor. Şu ana kadar bir dediğim gibi köylerin anlattığı gibi bir çığlık sesi veya bir paranormal bir olayla karşılaşmadık. Şu an dönüş yolundayız. Biraz nefeslendim. Yavaş yavaş tekrar buraya gelir miyiz bilmiyorum ama hani ben gelsem bile şu an inmiş olduğum yerden başka bir yere inebileceğimi düşünmüyorum. Tabii çok terledik. Yine her zamanki gibi suyumuzu almadık yanımıza. Bunu hep unutuyoruz. Sağ olsun Kemal abi bugün beni yalnız bırakmadı. Yavaş yavaş şöyle biraz soluklandım. Dönüş yolumuza doğru şuradan çıktık. Buradan şimdi böyle tekrar bundan sonra da ciddi bir yürüyüş yolumuz var arkadaşlar. Ve ondan sonra da ciddi bir arabayla dağ yolumuz var. Yani ben tabii önümü göremiyorum ki. Kemal abi büyük ihtimalle burası rampa aşağı. Şöyle gördüğünüz gibi. Aman abi yavaş. Gördüğünüz gibi rampa yolu. Dediğim gibi büyücünün mağarasına geldik. Görüyor musun? Nasıl oynuyor ağaçlar. Gördün mü abi? Mağaranın ağzındaki yapraklar kımıldadı. Dediğim gibi tamamen ağaçlarla örtülü bir yer. Dağ başı. Mağaranın girebildiğimiz yerine kadar girdik. Gördüğünüz gibi her yerim yara bere içinde. Her yerimden kan akıyor. Dedim ya sizler için yine bir paranormal olayı araştırmak için geldik. Şu an bir şey yok arkadaşlar. Yani herhangi bir paranormal, herhangi bir çığlık sesi. Şu an sadece tek duyduğum ateş böcekleri. Ormanın sesi. Tabiat ananın sesi arkadaşlar.
Buraya bir daha gelir miyiz zannetmiyorum. Çünkü hani Kemal abinin dediği gibi görüntülerde de göreceksiniz. Aşağısı balçık. Mağara doğal bir mağara değil. İnsan yapımı bir mağara. Ha, bilinmez. Büyücü burada mı yaşadı? Cinler burada mıydı bilinmez. Şu an belki de etrafımızdalar, bizi seyrediyorlar. Çünkü insanın olmadığı tek yer burası. Biz varız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımı desteklemeyi unutmayın. Abone ol butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizler için paranormal olayları araştıracağım. Çok hikaye geliyor. Bu hikayeleri araştırıyorum. Doğruluğuna inandığım hikayelere gitmeye çalışıyorum. Etrafınızda, yörenizde bilinen, bildiğiniz, duyduğunuz bu tarz hikayeler varsa lütfen Instagram adresinden yazın. Ziyaretçiler 34. Gidelim araştıralım. Tekrar Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.